Hadi oğlum vallahi hayırlı haberlerini bekliyorum.
İnşallah anne bakalım.
Ya bu kız gerçekten iyi mi? Daha biz görmedik de.
Görmene gerek yok yenge. Ben gördüm yeter.
Fatih'ciğim sen Doğa'yı da görmüştün. Kız bir sene içinde Deccal'a hatta Firavun'a dönüştü.
Ya sabır ya.
Yavrucuğum Doğa bizim ailemiz gibi değildi. Şimdi bu kız ayıp bilen, edep bilen bir aileye mensup. Ne demişler? Asil azmaz, bal kokmaz.
Hayırlısı. Sen o zaman şey iş edersin.
Ben şey ederim.
Ne konuşuyorsunuz siz ya?
Ay şunlara bak ne güzel. Kendi aralarında anlaşıyorlar maşallah. Allah muhabbetinizi bozmasın.
Amin. Maşallah. Fatih'ciğim darısı başına.
Yenge sen Fatih demeden cümle kuramıyor musun?
İnsan sevdiğine takılırmış Fatih, boş ver.
Ay çocuklar ne diyeceğim? Amcanıza söyleyin de bir ara bir uğrasın ya da ne bileyim yemeğe gelsin. İlla bir şey mi olması lazım?
Tamam anne söylerim ben. Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
Rahatsız olmasın.
Tamam tamam hadi yavrum.
Mustafa'm görüşürüz.
Hadi ben de bir babana bakayım. Sabah baktığımda daha uyanmamıştı.
Anneciğim, Allah herkese senin gibi hanım nasip etsin. Canım annem benim.
Alo.
Fatih Bey, Gökhan ben, Görkem'in abisi.
Merhabalar Gökhan Bey, nasılsınız?
Bu beyi atalım mı? Akraba olacağız nasıl olsa.
Seni dinliyorum. Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Bugün bir görüşelim diyorum. Madem kardeşimle bir yola girdiniz, öncesinde bir oturalım. Hem birbirimizi tanımış oluruz.
Peki, tamam olur, uyar bana.
Bir saate sizin oralarda buluşalım mı?
Uygundur. Görüşmek üzere.
Tamamdır, görüşürüz.
Gel. Gel abi gel.
Fatih, bunlar imzalanacakmış. Sen iyi misin?
Of. Allah bilmiyorum abi. Ama biraz karışığım yani. Görkem ne olacak? İnşallah. Az önce de abisi aradı işte. Benimle konuşmak istiyor. Kardeşimi sana emanet ediyoruz. Onu üzme. Konuşması yapacak muhtemelen.
Ee, normal.
Yani normal normal. Ben de bir şey demiyorum. Hani ailecek birbirlerine olan bağlılıklarını gösteriyor da ne bileyim yani. Doğa'ya nasıl söyleyeceğim bu durumu? Yeniden bir evlilik yoluna girdiğimi... Yani bir şey söylemem lazım. Kızımın annesi sonuçta.
Üzülecek biliyorsun.
Pek sanmıyorum. Benden ayrılmayı kendisi istemişti sonuçta.
O işler belli olmaz Fatih. Ama bence sen uzatmadan konuş.
Neyse şu imzaları atayım da. Hı.
Biz Görkem'le çok anlaşamayız. Karakterlerimiz biraz zıt. O özellikle bazı konularda çok asidir. Özellikle iş konusunda çok atışırız. Ama o benim kıymetlimdir.
Anlıyorum. Ee, benim de bir abim ve bir ablam var. Dolayısıyla aile bağları bizde de kuvvetlidir.
Bunu duyduğuma sevindim işte. Madem kardeşimle anlaştınız, bir yola giriyorsunuz, benim de abisi olarak seni tanımam lazım.
Haklısın.
Başından bir evlilik geçmiş galiba.
Evet. Yeni boşandım. Ufak da bir kızım var.
Neden ayrıldınız? Ya kusura bakma soruyorum ama kardeşimin üzülmesini istemem. O yüzden merak ediyorum.
Ee, şimdi şöyle, Doğa'yla yani eski eşimle bizim bir takım farklılıklarımız vardı. Farklı aile yapılarına sahibiz. Bunları aşabileceğimizi düşündük ama olmadı. Zaten ailelerimiz de hiçbir zaman anlaşamadılar. Dolayısıyla sonuç bu.
Aldatma, şiddet gibi olaylar yok yani.
Hayır yok.
Benzer kültürde kişiler birbiriyle evlenmesi lazım. Biz geleneksel ailelerin çocuklarıyız. Annemizin, babamızın dediği bizim için kanun. Olması gereken de bu. Ben de görücü usulü evlendim. Çok da mutlu oldum.
Anladım. Allah ne güzel Gökhan. Allah bozmasın. Darısı başımıza diyelim.
Vallahi Fatih, ben seni kardeşime çok yakıştırdım. Aklı başında beyefendi bir adamsın. Allah tamamını erdirsin.
Amin.